Merhaba arkadaşlar, benim adım Tahmina. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ve bugün pazar vlog olarak çekmek istiyorum. Canlı yayın çekiyorum. Biz bugün erken uyandık, gittik kahvaltı yaptık Köfteci Yusuf'a. Sonra Migros'a uğradık. Migros'ta kimse yoktu. O kadar güzel, çok az insanlar vardı. Çok rahat gezebildik. Ufak tefek alışveriş yaptık. Ve sizinle beraber şimdi paylaşacağım. Bu arada özür dilerim. Benim yanımda cam yol var. O yüzden camın yanında oturuyorum. Yol var aşağıda. O yüzden biraz sesler, arabaları gelir. Ve hadi başlayalım. Biz Migros'a gittik. 452 liraya şimdi alışveriş yaptık. Şimdi bugün saat ne zaman? Biz bugün 29 Ocak saat 12.16'da alışveriş yaptık. Şimdi saat 1 oldu. Yani bir saat önce biz böyle aldık. 400 lira tuttu. 452. Sizi gösteriyorum. Biz böyle, oğlum böyle şak yaptı fişe. Neyse hadi geçelim. Biz böyle deterjan aldık. Orada bir sürü bu arada kampanya var. Bir sürü indirim var Migros'ta. O yüzden bizim gözlerimiz, biz girdik ufak tefek şeyler almaya. Baya yani 400 liraya oldu. Bingo böyle deterjan aldık. Sıvı deterjan aldık. 26 lira tuttu. Çok güzel bir fiyat bence. Söyleyeyim, 2,5 litre 45 yıkama kovaya yani yeter. 45 yıkamaya yeter. Çok güzel yani harika. 26 liraya değer yani böyle bir alışveriş. Bir de böyle gazoz aldık. Bir de kampanya vardı. Bir alana bir bedava Mentos aldık, sakızı. Bir araba bir ev için. Çok güzel yani kampanya. Ben böyle seviyorum. Bir alana bir bedava. Aynı ürün. Ben mesela böyle naneli aldım. Bir tane meyveli aldım sakız. Kasada söylediler sadece aynı olacak. Ya iki meyveli alacaksınız ya iki naneli alacaksınız. Ben de gittim naneliye değiştirdim meyveli sakızı. Ve ikinci ürünü bedava geldi. 30 lira tanesi. İkincisi bedava. Yani 15 TL'ye geliyor. Çok güzel gene para. Cif yani çok seviyorum ben bu deterjanı. Efsane ve çok uyguna düştü. Normalde 40 liraya alıyorum tanesini. 26 liraya düştü. İşte böyle 26 liraya aldım bunu. Sonra bunu da aldım. Yağ çözücü. Ben bunu mutfakta kullanıyorum. Çok güzel. Çok güzel kokusu da var. Efsane yani temizliyor. Harika. Benim arkadaşım bir kere geldi. Ben mutfak onun yanında böyle kahvaltı yaptım. Sonra yanında temizliyordum ben. Çift sürdüm böyle. Sonra temizledim. O diyor ne kadar güzel kokuyor bir deterjan. İşte böyle kimyasal, böyle ağır ağır kimya gelmiyor. Böyle güzel böyle parfüm mü ne katıyorlar. Güzel yani kokuyor. Rahatsız edici değil.
Ondan sonra bugün her şey kampanya olduğu için bunu Fairy'de aldık. Fairy genelde çok pahalı oluyor. 30 tablet burada, 30 kapsül. Şimdi size söyleyeyim kaç paraya aldık. Bu en pahalısı bugün aldıklarımız çıktı. Şimdi 54 yok, bu değil. Şimdi size hemen söyleyeceğim. Nerede bulayım en pahalı ürünü? Fairy nerede Fairy? Bakayım bu tablet Fairy. Mentos, Mentos. Ha, Fairy 67 liraya, 67,90'a düştü. Çok güzel. Normalde 120 lira. Bu 67,90'a düştü. O yüzden 30 kapsül için bu çok güzel. Yani bir kapsül 2 liraya geliyor. Yani güzel. Normalde 4 liraya geliyor. Bu 2 liraya geliyor bir tane kapsül. O yüzden çok güzel. Biz bunu aldık. Ondan sonra kampanya her şey olduğu için böyle abur cubur oğlum seçti. Yani bu her zaman seçilmez mısır. Ama bu sefer ben böyle sağlık yaşam o şey seçtiğim için ben böyle Cheetos almadım. Oğluma da aldırmadım. İşte ama ufak tefek gene kaçtık. Yani Haribo aldık. Çünkü kampanya vardı. Bir alana bir bedava. O yüzden biz aldık. Bu arada Haribo 12 liraya, yani bu kocaman paket, büyük bir paket Migros'ta ve ötekisi bedavaya geldi. 6 liraya geldi tanesi. 200 gram. 200 gram yani güzel para. Bedavaya aldık. 6 lira şu an fiyatlar yok. Bir de böyle oğlum seçti. Yupo ayıcık jelibonu. İşte bu da gene bir alana bir bedava. Bu da 8 liraya, 8 lira tanesi. Yani 4 liraya geldi. Burada kaç gram? 80 gram. 4 liraya tanesi geldi. Çok güzel bence. Ondan sonra çorap, orada kampanya vardı. 3 adet 20 lira. İşte eşim böyle kendine aldı. Böyle. Ondan sonra tatlılar tabii ki de ben yemiyorum. Kaç paraya? 32 T, yok 23 TL. 23 TL. Bu adı ne bunun? Cevizli çikolatalı kek. Süt ürünleri laktozsuz içerir. Laktozsuz süt kullanıyorlar. Aferin. Yani bazı insanlar laktolu alerji oluyor. Böyle bir ekmek aldım Migros'ta. 27,5 lira tutuyor. Ama çok güzel, böyle Fransa bageti gibi böyle bir güzel un kullanıyorlar ya da bilmiyorum ne kullanıyorlar. Çok lezzetli oluyor. Harika. Ve devam ediyoruz. İşte böyle acılı ben aldım. Yani bu mısır sonuçta tabii ki de kimyasal katkı var. Şey kullanıyorlar.
Tatlandırıcı böyle lezzeti artıran bir madde kullanıyorlar ama gene vazgeçilmez yani mısırdan olduğu için ben aldım. Cheetos'tan bence gene yani bu daha iyi. Ondan sonra saç için bu Pantene Pro-V aldım. Koruyucu maske. Ben baktım böyle şey gibi diş macunu gibi kutular var ya Pantene'in. Onlar 63 lira, gene kampanya 65 lira kampanya vardı. Bu da ben baktım gramaj aynı 200 mililitre. Öteki böyle macun gibi kutuda 200 mililitre ama tam 24 lira farkı var. Aynı ürün ben aldım. Sadece kutular farklı. O macun gibi sıkıyorsun böyle banyoda saç kremi uyguluyorsun. Bu sadece böyle açıyorsun. Böyle kullanıyorsun krem olarak parmakla ama 24 lira farkı var. Ben şaşırdım açıkçası. Bu 41 lira. Çok güzel. Öteki macun gibi 200 mililitre aynı şey ama 65 lira. O yüzden ben tabii ki de 24 liraya cebinde kalsın ve böyle aldım. Keratin böyle. Bu çok güzel. Ben çok seviyorum Pantene'in maske. Araba geçiyor. Ben çok seviyorum Pantene'in maske çünkü ondan sonra böyle hem güzel tarayabilirim saçlarıma, hem de böyle yumuşacık oluyor hem de parlak, görüyor musunuz? Saç krem kullanmasam olmaz çünkü hemen elektrolize oluyor saçlar. Çok zor tarıyorum. O yüzden ben böyle maske çok seviyorum. Özellikle bu Pantene'in çok güzel bir maske. İşte Migros'a koşun bugün. Ocak sonuna kadar kampanya var işte bu şeylere işte <clears throat> böyle tatlıları, jelibonları, sakızları bir alana bir bedava. 30 Ocağı yani 1 Şubat'a kadar kampanya var. Ondan sonra böyle Axe aldı eşim kendine koltuk altı dezodorantı. Biz böyle sıvı dezodorant sevmiyoruz. Böyle kalem gibi dezodorant seviyoruz. Onlar daha etkili, daha güzel. Rexona ben seviyorum. Rexona'm bitti. Ben Rexona almak istedim. Orada bulamadım. O yüzden Trendyol'dan sipariş vereceğim. Bu yeni olduğu için sıfır. Ben şimdi açmaya çalışacağım. Size göstereceğim. Belki anlatamıyorum. Kendi kalem gibi söylüyorum. Siz belki anlamadınız. Böyle daha çıkmadı. Böyle kalem gibi, jel gibi koltuk altı sürüyorsunuz. Bakayım. Evet, bu tam erkek kokusu. Çok güzel kokuyor. Ben sevdim.
Evet, çok güzel parfüm gibi kokuyor. İşte Rexona bulamadım. Ben böyle Rexona kalem gibi böyle dezodorant kullanıyorum. Yıllarca, senelerce, çünkü başka hiçbir dezodorant uymuyor bana. Yani gene hemen terliyorum. Sadece Rexona kullanırken o yani kesiyor, güzel etkili oluyor. Bu Axe erkek için, onu bilmiyorum. Yani eşimi sormak lazım. Ondan sonra ne aldık? Ondan sonra da bu ne? Adı Çiğdem. Çiğdem aldık Tuğba'dan. Orada Migros'ta bizim Tuğba da var. İşte böyle çiğdem de aldık. Kaç gram burada? 444 gram. 40 lira. 40 liraya geldi. Ondan sonra ne aldık? Çikolata aldık. Bounty ben çok seviyorum. İşte böyle zararlı o kadar çok şey almamaya karar verdim. Yoksa daha çok abur cubur alırdım. Kendime tuttum. Ondan sonra orada Migros'un çıkışta, Migros'un kendi yani çiğ köfte biz yemiyoruz. O hiç güzel değil. Migros'un çıkışta orada küçük bir böyle çiğ köfteci dükkanı var. O kadar lezzetli. Biz her zaman gidiyoruz. Orada böyle çiğ köfte alıyoruz. Harika yani, böyle çiğ köfte de aldık. Bizim vazgeçilmez Migros'a gidince mutlaka ya orada yiyoruz ya da evi böyle alıyoruz. Bugün kahvaltı yaptığımız için işte eve aldık. Çok güzel oldu. İşte arkadaşlar, benim alışverişim bu kadar. İşte bugün çok güzel bir gün başladı. Erken kalktık. Bütün ailecek erken uyandık. Şükürler olsun. Çünkü bazen pazarlar biri geç kalkıyor, biri erken kalkıyor. Sonra onları bekliyor uyuyan kişileri. O yüzden bugün çok güzel başladı bizim pazar günü. Biz saat 1 oldu. Neler neler yaptık. Her şeyi bitirdik. Hem de şimdi geldim, video çekiyorum sizin için. İşte böyle arkadaşlar. Akşam da gezmeye gideceğiz. Şimdi <laughs> birazcık dinleyeceğiz. Çünkü biz gittik. AVM'ye gittik. AVM taraflarda bizim Migros var. Burada İzmir'de. Kimse yok. Bomboş, insanlar uyuyor pazar günü. Böyle geç kalkıyorlar, geç kahvaltıya çıkıyorlar, geç gezmeye çıkıyorlar. Biz gittik. Kimse yok. Otoparkta bomboş, market bomboş. Çok güzel bir böyle değişik hava. Yoksa biz de böyle geç gidiyorduk. Her zaman böyle pazar günü geç kalkıyorduk, geç gidiyorduk. Bugün çok güzel oldu. Böyle erken değişiklik oldu. Hava da çok tatlıydı böyle sabah. Her yerde böyle nemli, böyle galiba gece yağmur vardı. Nemli böyle kaldı zeminler. Böyle taze Taze, adı ne? Taze kokuyordu yani her şey. Böyle yağmuru, bütün tozu, her şeyi almış. Çok güzel yani bugün ben beğendim bizim pazarımıza. Ve arkadaşlar ufak tefek böyle bir alışveriş yaptık. Ve evet, alışveriş video daha çekemedim bu hafta açıkçası, hiç yetişemedim. Çünkü oğlumun tatili var. Oğlumla işte oraya buraya gezdiriyorum oğluma. Oğlumla uğraşıyorum. Fazla çekemedim. Benim kargolarım da yolda. Bakalım ve size güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Benim çantaları göstermek istiyorum. Çantalarım hangisi? Benim tabii ki de lüks markaları ben kullanmıyorum. Benim yani bütçe yetmiyor lüks markaları kullanmaya. Ben işte böyle mass market alışverişi yani yapıyorum genelde. Bershka, Mango, Zara, onların da çantaları da kullanıyorum. Hem giyim kullanıyorum hem de çantaları, ayakkabılar falan filan her şey oradan. Mass marketten. O yüzden böyle lüks şeyler benden beklemeyin çantalarımdan. Böyle Bottega Veneta, Chanel, Louis Vuitton vesaire yok ve çakma da almıyorum. Benim böyle bir şeyim var. Nasıl? Kafamda program var. Yani çakma hiç kullanmıyorum, hiç almıyorum. Hiç marka böyle yazılı olsun Gucci, mesela Louis Vuitton gideyim de böyle çakma alayım. Yok böyle bir şey. Sevmiyorum da. Çünkü benim de arkadaşlarım herkes biliyor. Benim ortam biliyor ki ben böyle alamayacağım. Niye ben gideyim çakma alayım? Ben kendim bütçeye kadar 400 lira pantolon yetiyorsa gidiyorum 400 lira pantolon alıyorum. Yani gideyim şimdi 400 liraya çakma vereyim. Yani Armani'ye pantolon takayım. Yani yakışmayacak düşünüyorum. Bir de yani güzel yalan gibi bir şey. Böyle rahatsız edici. O yüzden ben böyle şeyleri yapmıyorum, sevmiyorum. Nereye bütçe yetiyor onları almaya çalışıyorum. Yani mass markete yetiyor. Şükürler olsun. Şükür yani ona da şükür yetiyorsa. O yüzden çakmaları, böyle çantaları, ayakkabıları, tişörtleri almak gerek yani duymuyorum. O yüzden arkadaşlar böyle sizinle hem konuştum hem de video çektim hem de canlı yayın. İnşallah güzel yani şey ya yapabileceğim. Video kayıtlı olacak. Yani çünkü ilk defa yapıyorum, bilmiyorum nasıl <laughs> yapmak. İnşallah oldu benim canlı video. İşte arkadaşlar yorumları yazın. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Çakma ürün mü seçeceksiniz ya da normal ürün yani seçeceksiniz? Ben bu arada yani pazarda da gidiyorum. Pazarda da bazı şeyler alıyorum. Yani hiç bu normal yani kendimden o ben yani böyle alamam, pazara gidemem. Yok, ben çok seviyorum pazara gitmek. Böyle havası farklı tarzı ama tabii ki de ne zaman çok kalabalık böyle pazarları rahatsız edici.
Ama normal böyle erken sabah gidiyorsan, pazarlık yapıyorsun, meyve sebze taptaze ve uygun fiyata ve orada o kadar seçenek var ki meyve sebze hepsi böyle nasıl çok güzel, çok harika görünüyor. Taptaze geliyorsun, yani efsane, sonra kendini hissediyorsun, güzel şeyler yiyorsun. O yüzden pazara gitmek yani hiçbir şey utangaç, hiçbir şey değil. Çünkü ben bazı kişilerden duyuyorum böyle kendine çok, aslında o kadar da zengin de değil ama kendine yakıştıramıyor pazara gitmek. Diyorlar aman orada insanlar böyle her şeyi eliyor eliyor, alırsam kaşıntı olur. Yani kıyafeti pazardan alırsam kaşıntı olur. Madem kaşıntıları korkuyorsan sen yıkayabilirsin, sonra giyebilirsin değil mi o pazardan ürünü? Ben yani yıkamadan da giyiyordum. Hiçbir kaşıntı da olmuyor. Kaç tane kıyafet aldım pazarda. Hiçbir şey sorun da olmadı bana. <laughs> Ben de hasta da kapmadım. Yani bazı insanlar çok tuhaf. Yani madem yetmiyorsa gücün böyle lüks hayat yaşamaya, yani ne yapacaksın? Kendi şeyinden çıkamazsın. Yetmiyorsa zaten herkes biliyor senin yetmeyeceğini. Pazara da gitmek normal bir şey. Utanmakta burada bir şey yok. Ben mesela benim arabam yok. Eşimin var sadece. Ben otobüse de biniyorum, metroya da biniyorum, İzban'a da biniyorum. Kalabalıkta dolmuşlara da biniyorum. Yani çünkü ne yapayım? Arabam yok ama bir yere gitmek gerekiyorsa arkadaşlarımı görmek istiyorum ya da oğlumu gezdirmek istiyorum. Ben hep eşimi beklemeyeceğim ki arabayla beni götürsün. Ben gidiyorum, alıyorum, otobüse de biniyorum. Yani bu normal bir şey. Yani <laughs> benim bir tane arkadaş var. O bile yani bunu ya yapmıyor. <laughs> Utanıyor nedense. Çünkü kendine çok yani gösteriş gösteriyor. Sonra da yani herkes düşünüyor çok zengin, çok zengin. Otobüsü de sonra utanıyor binmek. Yani tuhaf bir durum var yani bazı insanlardan. Ama bence yani paran yoksa utanmak gerekmiyor. Yani herkesin kader. Yani bu bazı insanların elinde de gelmiyor. Ne kadar çok çabalıyorsa, ne kadar çok istiyorsa bir şey yapmak elinde gelmiyor. Şanssızlık var ya da bir şeyler oluyor, para kaybediyor, korona giriyor, o giriyor. Yani her şey bu dünyada olabilir. O yüzden yani kendi duruma utanmak gerekmiyor. Her şeye şükür denemek gerekiyor. Tabii ki de şey gücünüz varsa durumu düzeltmek, yani daha çok çalışmak, yani daha çok daha farklı iş bulmak. Tabii ki insan çabalar yapar.
O yüzden her şey normal, her şey güzel. Şu an böyle bir hayat oldu ki böyle fenomenler, çok böyle Instagram'lar, gösteriş gösteriş marka çantalar açıyorlar, marka kıyafetler, marka parfümler, marka şeyler, değil mi? İnsan sonra kendine rahatsız ediyor. Diyor ki ay bu kız hep böyle gidiyor, lazer epilasyon yaptırıyor, yüz bakımı yaptırıyor, saç bakımı yaptırıyor, o bakımı yaptırıyor, bu bakımı yaptırıyor. Düşünüyorlar insan, herkesten para var, sadece bende yok, herkesten durumu var, sadece bende yok. Ama böyle bir şey yok yani. Çoğu yani fenomenlerden çok nasıl diyeyim, gerçek değil hayat. Onlar sadece en güzel parçaları gösteriyorlar. Ben yabancı yurt dışında fenomenleri izliyorum. Bir tane haber çıktı. Bir tane fenomen gitti, zengin bir ev kiraladı. Çok yani lüks bir yurt dışında bir tane mahalle var. Orada sadece çok çok ultra lüks yani zenginler yaşıyor. Ultra lüks evler var. O yani bir günlük ev kiralıyor. Sonra çağırıyor gazetecileri ve söylüyor ki bu benim, yani röportaj veriyor. Gazetecilere söylüyor ki bu benim evim, bu şey, ben burada yaşıyorum, benim burada hamamı var, benim burada diyor çilek, şey personel çilek büyütüyor, benim burada diyor evimde diyor 4 kat var, her şey var falan filan. Evde yani böyle mobilyalı falan ve sonra röportaj çıkıyor. Sonra da gerçek ev sahibi kızmış, kadın yani bir tane zengin kadın. O röportaj görünce yani kiralıyor o evi. Röportajı görünce sonra yani şaşırdı diyor. Allah Allah, o benim evim, niye o kendini gösteriyor? Ben sana kira verdim. Sonra da böyle yalanı belirtiyor. Ve sonra o kızın bütün yalanları çıktı. Fenomen yani kendine çok zengin para göstermek. O çakma çantaları alıyormuş. Ondan sonra o gidiyormuş arabalar satış yerleri var ya, orada yeni fotoğraf çekiyordu. Arabanın böyle sıfır bant takıyordu. Çiçek alıyordu. Söylüyordu ay benim sevgilim bana araba hediye aldı. Oraya foto çektiriyordu, paylaşıyordu. Normalde onun ne böyle bir lüks evi var, ne böyle ultra lüks arabalar var, ne de durumu var böyle hayat yaşamak. Ve ona yalanları yani çıktı. Çok komik yani <laughs> oldu. Herkes güldü. Yani yurt dışında bu olay oldu. Ve çoğu sonra yurt dışında fenomenleri şey çıkartmaya çalışan insanlara yanında olan bilen ki onlar böyle lüks hayat yaşamıyor. İnsanlara yalan yani söylüyor. Ve sonra böyle kaç tane başka fenomenler yakaladılar yalandan. Ve o yüzden tabii ki de hepsi değil. Yurt dışında Avrupa'da mesela çok zengin lüks yani giyilen yani lüks gerçek hayatı ultra lüks yaşayan var. Ama hepsi tabii ki de değil yani. Çoğu bazı insanlar gösteriş yapıyor.
O yüzden kendi durumdan utanmak gerek yok. Yani yetmiyorsa lüks parçaları almak sorun da yok. O yüzden arkadaşlar böyle sizinle konuşmak istedim. Bugün böyle rahat vlog oldu, pazar vlog oldu. Hem konuşma hem de size alışverişimi gösterdim. Umarım yani siz sıkılmadınız ve böyle vloglar seviyor musunuz? Yapayım mı bir daha böyle canlı yayın konuşayım mı sizinle <laughs> böyle bir şey fikirlerimi paylaşayım mı paylaşmayayım? Siz bana yorumları yazın lütfen arkadaşlar. Yazabilirsiniz. Çok çok mutlu olacağım. Ve arkadaşlar herkese görüşürüz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğeni, beni takip etmeyi ve yorumu yapmayı unutmayın lütfen. Herkese yorumlara cevap veriyorum ben. O yüzden yorumlarda sizi bekliyorum. Herkese öpüyorum. Görüşürüz. Hayırlı pazarlar, hayırlı haftalar. Yani hayırlı hayatlar <laughs> diyelim. Bütün her zaman her şey güzel olsun sizin. Yani hepimizin. Yani bu dünyada savaş mavaş olmasın. O yüzden arkadaşlar <laughs> tekrardan görüşürüz. Şimdi bakayım ben bunu.